Sunucumuz %70 sosyal, %30 gun ağırlıklı. Genellikle sosyal oynuyoruz.
Tamam.
Şehir içi sıkma yasağımız var.
Hadi be araba, lütfen götür oraya kadar beni.
Sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun da.
Nereden reis?
Bıyığın çok tanıdık, bilmiyorum.
Olabilir reis.
Yapıştırmışlar gibi böyle ama.
Ne yapmışlar gibi?
Yapıştırmışlar gibi.
Yok, orijinal.
Kaç para hocam?
10.000. İyi günler reis.
Hayda.
Kaza RP'si nerede? He? Ama
Reis kusura bakma.
Hocam bakmayayım da tamponu kırdın. Tamponun parasını ver de gideyim.
Ücreti ne kadar ödeyeyim? Ne kadar?
20 bin.
20 bin lira reis. Benim arabam zaten 20 bin. Ne yaptın?
Ne yapayım oğlum, çarpma o zaman.
Şu anlık özürle geçinelim o zaman.
Numaranı ver o zaman, paranı olunca verirsin.
Telefonum şu an yanımda değil.
Gerçekten mi?
Gerçekten istiyorsan üstüne ara.
O kadar mı fakirsin?
Evet. Arabama bak.
Tamam gel gel, tamam gel. Kardeşim gizemli hediye mi yoksa 1 milyon dolar mı?
Gizemli hediye.
Oğlum ciddi misin?
O zaman 1 milyon dolar.
Tamam gel vereceğim, gel gizemli hediye vereceğim.
Gizemli hediye ver. Şunu yaptırabiliyor muyuz? Tamam, teşekkürler. İskelenin oradaki. Tamam, geliyoruz. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler.
Ne alıyorsun?
Reis bu ne? Ne verdin bana?
Sopa verdim.
Bu mu benim gizemli hediyem?
Tabii oğlum.
Fazla.
Hı.
Tişört. Abi
Ya C'ye basınca arabanın arkasını göremiyorum ya. O da biraz garip. Of, ben
Tamam bekle. Kollar nerede? Abi bu tişört ne böyle ya? Çok iyi ya.
Sen neredesin oğlum?
Tamam bekle. Çok kötü şeyler var. Onları değiştirmeye çalışıyorum.
Sayfaları falan bakalım.
Ulan ben
Oğlum bunu siz mi açıyorsunuz ya?
Biz orada değiliz de ben seni şu sandım ama soldaki sandım.
Nereden geliyor oğlum? Lan senin miydi? Bu ne hocam? Ağzına açık kalmış galiba.
Lan oğlum <laughs> hayır hayır, benim arabaya girmişler radyoda.
Ha.
Paylaşım
Kim girdi?
Benim arabadan açmışlar kanka, şey var ya benim arabada, arkaya baksana.
Ha, CarPlay falan var değil mi? Oo. Ama fena değildi ya, bir daha açsana.
Ne?
Fena değildi ASMR ya.
Oğlum ben açmadım ki.
Ha tamam.
Arabayı çeksene kanki.
Kaydolmadın.
Ben de videodan geliyor sandım.
Evet.
Arabayı çek.
Hocam televizyonu nasıl kullanıyor?
Kabul ettim.
Kanki şu arabanı çeksene, arabadan değişik değişik sesler
Sen de benimle paylaş direkt.
Nereden paylaştınız oğlum?
Kimin arabası?
Şu senin araba değil mi?
Senin arabanda.
Yo.
Yok.
Ayarlardan
Of.
Doğaç şeyi etiketlesene, iskeleyi. GPS'ten.
Kanka sesten hiçbir şey
Araçları
İskeleyi etiketle. GPS'te iskeleyi etiketle.
Hocam maymuncuk falan yok mu ya? Şunu açık şey yapayım.
İskele,
Hop hop hop, arabayı çalma kardeşim. Hop.
Çalma değil, çalma değil.
Tamam doğru yere etiketle.
Sesini
Ne yapıyor şu an? Çalmıyor mu?
Sen sesi duyuyor musun?
Hocam sen yapmıyor musun?
Kanki ben nasıl yapayım? Arabadan geliyor ses.
Ha. Ha tamam.
Plakadan bulamaz mıyız acaba? Doğru. Sanki 16 6.
E hala geliyor hocam.
Bu ne lan?
Buradan geldiğine emin miyiz hocam?
Şu plakayı sen neysin?
Oğlum
bir yerden daha geliyor.
Sen neysin?
Ben
Ney?
Sen neysin?
Ben Mehmet.
Mi?
Evet.
Evet.
Ben nasıl neyim?
Değilsin ney? Görevin ne senin?
Hocam Görevimi ben söyleyeyim.
benim mi?
Bana mı diyorsun?
Ha ben gidiyorum o zaman.
Hocam görevimi söyleyemem.
Tablet falan var mı elinde?
Ha yok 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 Yalnız bu ses buradan gelmiyor hocam.
Herhangi bir işlem yapabiliyor musun?
Onu söyleyeyim.
Ya ben bu arabanın plakasını ben bir alıyorum.
Lan.
Sen ne mi açtın lan?
Ne lan?
<laughs> Buradan mı geliyor?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dur. Doğaç gel bir in arabadan. Sana bir klavyeyle vurmayı deneyeyim.
Ne oluyor? Lan!
Bu daha önce sormadın ha gizemli kutu mu diye.
1 milyon dolar mı gizemli hediye mi?
Yankı yapıyor reis, neye basma oğlum.
Gizemli hediye. 1 milyon doları.
Gizemli hediye. Oğlum niye kimse 1 milyon dolar istemiyor?
1 milyon dolar istemeyiz biz.
Tamam garaja sor vereyim. Kabul et kardeşim şunu. Lan oğlum ne yapıyorsun?
Allah. Lan.
Lan <laughs>
Ne oluyor?
hediyeyi verdim.
Lan. Doğaç hediye neydi? Hediye neydi? Hediye neydi?
Boş ver hediyeyi sen boş ver. Klavye.
Ha. Yalnız bunun bir bedeli var.
Tamam. Ya yine mi?
Bedel ödenmek zorunda. Ne lan? Beyler iyi misiniz? Ne oluyor lan?
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Burada benzinlik var mı? Hadi be araba lütfen götür oraya kadar beni.
BMW'li silahlı. Aa. Meşru müdafaa yap. Aa. Tamam teslim oluyorum lan. Tamam. Yok yerine sokayım şunu.
Kaldır ellerini.
Yatlan araca.
Ellerini kaldır.
Son anda. Eline bıçak aldın değil mi aslanım benim ya?
Ankara Caddesi.